Öküz bir şey. Kalktım orada zorladım, üzerine gittim gittim, en sonunda verdim monitörü. Diyorum ki bak telefon açıyor şey içeride. Başkan telefon açıyor buradan. Bilgi İşlem Başkanı. Oradan monitör verin diyor. Adam sanki yalvarıyor adama. Diyor ki bak ben diyor rüyamda şey gördüm diyor. Sende monitör varmış diye gördüm. Öyle giriyor ya, mecburen öyle giriyor.
Kimle konuşuyor ki?
Diyemiyor ki direkt oradaki o şeyle meşgul olan Demirbaşlarla.
Yusuf Bey'le konuşmuştur o zaman.
Onunla evet. Öyle giriyor. Zavallı adam kalkıp da direkt diyemiyor ki. Bana böyle şey lazım, öyle lazım.
Yok, o arkadaşı ondandır. Yusuf Bey'le iyidir araları. Demirbaşlar.
Biliyorum ya az çok bir konuşma şeyini biliyor musun?
Evet. <laughs> Ya hadi yani sana şey yaptım seni ben ya.
O yüzden tamam mı? En sonunda ben gittim oraya. Beni yolda gördü tamam mı? Başka yolda gördü. Sen mi gidiyorsun diyorum monitör almaya. Ben gidiyorum diyorum. Başka kimse şey yapacağı şeyi yok. Ancak işin peşine koşturursa kendi yapacağım. Biliyorum çünkü yani şimdi belediyenin içerisinde nasıl olduğunu öteden beri çalıştım. En çok çalıştığım yer burası. Ve gittim gördüm adamların insanların nasıl olduğunu biliyor. Herkes kendi kafasına zorlamazsan üstüne gitmezsen kimse bir şey yaptıramazsın. Kendi görevini de yaptıramazsın. Telefonda da adam yalvarıyor yani. Adeta yalvarıyor böyle. En sonunda gittim baktım. İçerisinde oradaki başkanı gördüm. Devlet başkanı sorumlu başkanı gördüm. Ona dedim böyle böyle şimdi monitör varmış onu alacağım. O da oradan birisini görevlendirdi. Oradaki hademelerden birini. Ondan yukarı çık bak. Gittik. Telefonda yok diyordu ha. Hiçbir elimizde monitör yok falan filan diyordu. Bir baktık içeride yer full böyle.
Göz dolu. Full.
O 14 işler var eski meski. Sabahleyin onları göndermiş. Ve ona cevap itiraz ettik başkalarına bakalım. Yerleri de var. 3-5 tane de şey var.
Ya dur Fatih sen daha bir silah dedim. Dur daha ilk adımını at. Daha, sen daha neler neler göreceksin.
Diğer sağlamlar da var. Hiçbiri sağlam değil diyor bir de. Bu kadar rezillik ya. İlla böyle koşturacaksın, edeceksin, sıkıştıracaksın. O bakımdan diyorum yani bir daha ayağına kuyunu kazmak, şu var. İşte bu kuyu kazma başka ne? Senin önüne çeltik koyuyor, senin önüne set koyuyor. Bana ne? Kendi işini yapmıyor. Daha ne? Bunda ne? O zaman sende moral var. Ne kalıyor? Hiçbir şey. Ben bu millete, bu personele mi iş yapacağım? Sen bu personeline laf geçiremiyorsan ben sana mı iş yapacağım? Bu sefer sen böyle düşün.
Evet.
Metroda öyleydi mesela. O zaman metroda ben de çoğu kez şey yaptım. Salladım gitti. Bu sefer de bana gıcık olmaya başladı. Dedi ya bu adam bize çalışmıyor etmiyor. Ha, sen zamanında bana beni öyle sallıyor muydun? Bak işte ben de seni sallıyorum. Ne oldu? Senden kurtuldum daha güzel işte. Kendi uzmanlık alanımda bir yere geldim. Bilgi işlemi. Benim adıma daha iyi oldu.
Neyse burası eğlencelidir. Yani.